M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin baraj altı kalacağı iddialarına çok sert tepki gösterdi. Antalya'da M H P'li belediye başkanlarıyla bir araya gelen Bahçeli, M H P'nin baraj sorunu olmadığını söyledi. M H P lideri o tartışma üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'nu da sert sözlerle hedef aldı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin baraj diye bir sorun olmadığını senin de efendilerinin de hatta bölücü ortaklarının da açıkça biliyor.
Baraj altı iddialarına bu sözlerle yanıt verdi M H P lideri Devlet Bahçeli. O tartışma üzerinden de C H P lideri Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Sen barajı geçemeyince nereye yüzeceksin? Merakım o diye soru sormuş. Sayın Kılıçdaroğlu, fazla merak iyi değildir. Ne gelirse insanın başına meraktan gelir.
Devlet Bahçeli Antalya'da düzenlenen M H P'li belediye başkanları toplantısında konuştu.
Sayın Kılıçdaroğlu, bizi bırak da maşeri vicdanın barajını nasıl geçeceksin? Sen onu söyle, ona cevap ver. Madem yüzme biliyorsun, haydi git boğazdan hat çıkarmayı dene.
C H P lideri için sert sözler kullandı.
Kılıçdaroğlu, senin için rahat yok. Bilmelisin ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin nefesi ensendedir.
Furkan Vakfı'nın Adana'daki eyleminde polisin sert müdahalesi çok tartışılmıştı.
Selamsız Babacan geçtiğimiz günlerde demiş ki, Bahçeli işkencecilerin alınlarından öperek kendisine yakışanını yaptı. Doğrudur. Ben kendime yakışanı yaptım. Bu polislerimizin tertemiz alınlarından bir kez daha öpüyorum. Bu sevimsiz, selamsız Babacan Türk polisine işkenceci diyor.
Sözü ekonomiye getirdi M H P lideri. Rusya-Ukrayna savaşının ekonomileri olumsuz etkilediğine dikkat çekti.
Bugün açsak yarın doyarız. Bugün işimiz yoksa yarın buluruz. Şeker yoksa pancar ekim alanını genişletiriz. Yağ yoksa ayçiçek ekim alanını arttırırız. Un yetersizse buğday üretimini yükseltiriz. Yine de hiç kimseye mihnet etmeyiz.